Allahu Ekber, Allahu
Merhaba gençler, kendini genç hisseden değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir sunumla karşınızdayım. Bugünkü sunumumda da Değerler Eğitimi adı altında Gerçek Huzur Burada konusuyla alakalı bilgi paylaşımında bulunacağım. Şöyle ki, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Mealen onlar ki gayba inanırlar. Bu ayeti kerime ışığında imanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar rahat bir lezzet bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki, bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri kendini düşünen, bencil, talihsiz bir tarafa, diğeri Cenab-ı Hakk'ı tanıyan, bahtiyar diğer bir yola gider. Kendini beğenen adam, kendi rahatına düşkün olduğundan ve her şeye de kötü nazarla baktığından o düşünceyle kötü, fena bir memlekete düşer. Bakar ki her tarafta aciz, çaresiz insanlar müthiş ve zorba adamların ellerinden ve tahribatlarından sıkıntı çekiyorlar, zulüm görüyorlar. Bütün memleketin, gezdiği memleketin her tarafında böyle hazin ve hüzünlü bir hali görür. Bütün memleket umumi bir yas, bir matem yeri haline gelmiş. Kendisi de böyle hüzünlü, elemli hali görmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve yabancı görünüyor. Ve etrafta bulunan müthiş cenazeler ve ümitsiz şekilde ağlayan yetimleri görür, vicdanı azap içinde kalır. Öteki arkadaşı güzel ahlaklı idi ki, o güzel ahlakına binaen nazarında pek güzel bir memlekete düşer. Bakar ki her tarafta, memleketin her tarafında hoş bir şenlik ve farklı etkinlikler ve ibadethaneler, zikirhaneler, herkes ona dost ve ahbap, akraba görünür. Ve bütün memlekette yaşasınlar ile bir terhisat şenliği görünüyor. Askerden terhis olma şenliği görünüyor. Ve askere almada tekbir Allahu Ekber, tehlil la ilahe illallah diyerek bir davul ve musiki sesi işitiliyor.
O kötü adamın kötü düşüncesine binaen bu iyi niyetli, güzel düşünen adam o iyi niyetine binaen evet güzel bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Daha sonra diğer arkadaşı da rast gelir, halini anlar. Ona der, yahu sen divane deli olmuşsun. O içindeki, kafandaki, içindeki kötü düşünceler yüzüne aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak, terhis olmayı soymak ve etrafı talan etmek tevehhüm etmişsin. Öyle düşünmüşsün, öyle kötü düşünmüşsün. Aklını başına al. O kötü nazarlar, o kötü düşünceler senin nazarından kalksın gitsin, hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede hakim, adil, merhametkar, halkını iyi düşünen bir melikin memleketi senin o kötü düşüncede ifade ettiğin manalarda olamaz der. Daha sonra o kötü düşüncede olanın aklı başına gelir. Üzgünüm. Gerçekten ben o sarhoşluktan divane olmuştum, deli olmuştum. Allah senden razı olsun ki beni kötü bir cehennemi haletten kurtardın der. Arkadaşlar buraya kadar bir hikaye anlattım. Buradan hakikate geçeceğim. Hakikat da şudur ki o birinci adam ya kafirdir veya fasıkı gafildir. Kafir Allah'ı inkar eden, fasık da büyük günahları açık bir şekilde işleyen insanlar. Şu dünya onların nazarında bir hüzünlü ve elemli bir yer. Ve geçmişi büyük bir mezaristan, geleceği bilinmezlerle dolu bir yer olarak gösterirler. Ve bütün musibetler, sıkıntılar, elimler meyusane ağlayan yetimlerin feryadı olarak gösterirler. Hayvanların, insanların ölümleri ise cesetleri parçalanmış mahlukatlar olarak ifade ederler. Ve dağlar ve denizler gibi büyük mevcudatı ruhsuz birer cenaze olarak gösterirler. Ve daha bunun gibi sıkıntı ve elemlerle o insanın zihnini bu düşünceler baskı altında tutar.
Diğer o iyi adam bu dünyayı rahmani bir zikir yeri, bütün mahlukatın zikrettiği yer olarak görür. Bütün hayvanlar ve insanların bu dünyada talim edip kabiliyetlerini geliştireceği bir yer olarak bilir. Hayvanların ve insanların ölümlerini bir tehrisat olarak gösterir. Ve insanların daha ulvi alemlere gideceğini bildirir. Hayvanların ve insanların doğumları ise tekrar silah başına, vazife başına gelen bir memur olarak ifade eder. Daha daha bunun gibi nice güzel düşünceler onun ruhunu ve kalbini yükseltir ve mahlukatlar, örneğin bir inek, bir ot, bir su verdiğin zaman onun en güzel günüdür. Farklı, daha mükemmel, tatlıdır, yemekler istemez. Bir deve bana çok fazla yük yükledin diye, evet, şekva etmez. Her şey, her bir mahlukat verilen görevi mutlu bir şekilde yapmaya gayret eder. Onun için bütün sadalar, sesler ya vazife başlamasındaki bir zikir ve tesbih veya vazife bitiminde paydos sonucunda elhamdülillah bugün de görevimi yaptım diyerek o vazifesini tamamlamanın huzuruyla hayatını devam ettirirler. Ve bütün mevcudat o Sani Kerim'inin, Maliki Rahim'inin huzurunda güzel bir hizmetkar, sadık bir dost ve şirin bir kitabı olarak gösterir, ifade eder. Şu kainat kitabı okunabilecek şirin bir kitap olarak ifade eder. Demek iman bir manevi tubay cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima Elhamdülillahi ale dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz. Bize ihsan ettiği İslam dini ve mükemmel iman nimeti sebebiyle Allah Celle Celaluhu'ya şükretmeliyiz. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle teşekkür ederim. Hayırlı günler.